Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İletişim'den herkese selamlar. Redmi Note 11 Pro IMEI REPAİR işlemi olacak. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi cihazımızda sıfırlandığı için IMEI REPAİR işlemi gitti. Şöyle gördüğünüz gibi yıldız kare 06 kare yaptıktan sonra şebeke de yok, farkındasınız. Şöyle netleştireyim size. Şebekede olmadığı için cihaz sıkıntı yapıyor. Bunun için yapması gereken cihazımıza ilk öncelikle USB'ye takarak buradan Scan USB diyerek cihazımızın sürümünü buldu. Gördüğünüz gibi Viva modeli bu. Buradan cihazımızı seçerek arkadaşlar
Yani şöyle örnek yapalım abi. Bir beni arama şansın var mı? Benim tarif edeyim olayı. Yani
ilk öncelikle cihazımıza
normal kontrol. Ya paket alıyor mu oraya işte. Yani kontrol
Yani aynı paket aldın değil mi?
Vallahi abi.
Bak
Back Never diyerek
pakette 30 lira para aldım mesela.
cihazı kapatıyoruz.
Kaç para geldi?
Söyleyeyim sen o kadar abi.
İşte söylüyorum bak hani her paket sadece markette değil.
Ya bazen abi işte.
Kapattıktan sonra ses açma ve ses kısma tuşlarına basarak arkadaşlar
Yani aklına bir şey gelmiyor.
30 lira senindir. Hiç sıkıntı yok. Kaç para geldi? 250, 250.
şu an şebeke kaydı yapıyor.
Evet, 300 ise 230 lira.
Gördüğünüz gibi.
Bir telefon var.
Şu an cihaz açılıyor arkadaşlar.
Kim ararsa arasın bu işte mesela bir telefona bunu izah edemiyor.
Daha sonra bunu kırmızı yere tıklayarak
O kapanıyor, sonra ben dönüyorum. Aradığım kişi ekranda göstermiyor.
buraya
Atıyorum telefonu
cihazın plakalarını yazacağız.
Yani karanlık ekran oluyor. Karanlık ekran oluyor.
Aradığım kişiyi göremiyor. Mesela bir
Bedava işte.
Hayır, böyle bir şey değil abi. Sen arıyor. Bak şimdi şu an arıyor ya, kapalı para. Çalıyor mu? Şu an çalıyor. Görüntü yok.
Yok kafaya mı? Ben dedim hani bir değil dedim.
Yok olmuyor.
Tamam, o olabilir ya. Vermiyor mu? Daha böyle sinyalini düşüyor.
O sorun ne biliyor musun? O sorun yazılımsaldır.
Bak bir şey varsa diyor, ben anlamadım.
Yazılım.
Yazılım ama abi şey cihazı senin verdiğin bu buraya bakabiliyorlar, işler yapıyorlar.
Bilgiler silinmesin Bir takım şey silmiş.
Cihazımızı IMEI REPAİR tuşuna tıklayarak tekrar start diyerek arkadaşlar cihazımızı kapatıyoruz.
Yani evet, doğru. Kırılmasın bize ait. Bak kırılmasın.
Ama neden götürüyor?
Yok.
Yes diyoruz burada arkadaşlar.
Önce tamam bir kere yapışmış, bir daha açılmış. Yok. Bak bir de şişti, bak biraz yapamıyor. Biraz bastırınca biraz geri geliyor. Bak şimdi bak. Kırılmasın bana ait.
Evet, cihazımız şu an açılıyor arkadaşlar.
Artık sen başka işe gidiyorsun.
Bak abi ben yemeğe gidiyorum. Köy için olması çok güzel olur abi. Yani
Bak şimdi biz yemeğe gideceğiz.
tamam abi.
Yemekten 2 saat sonra geleceğiz. Geldiğimiz gibi bunu halledeceğiz. Gerisini tamam.
Şurada Oradan, oradan bıraksam olur mu?
Evet.
Olur. Tamam. Hani sen bırak, 2 saat sonra gidelim.
Ya o zaman biz yemeğe gideceğiz. Geldikten sonra halledeceğiz.
Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi şebeke de geldi.
Saat kaç şu anda? 17, 5, 5, 6, 7. 7'de
Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Ama yarın sorun
Hoşçakalın.
Tamam.
değil abi.
Tamam.